Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Evet, size ESİROĞLU'ndan, şirin bir evden günaydın. Evet, bakın fasulyelerim var, onları seçeceğim. Çeşit çeşit böyle işte. Önce çayımı alayım. Bakalım sobamız nasıl yanıyor. Oh, harika harika. Arkadaşlar, akşam yağdı bayağı. Belliyordum. Dünkü videomda video attım size, belliyordum. Bugün de akşam yağdığı için dedim ki sabahtan geç giderim. Acele etmeyeyim dedim. O yüzden tohumluk fasulyelerimi seçeceğim. Bakın çayım. Bakın bir de burada pide yapmışım. Çok güzel. Buğda pidesi biz buna diyoruz. Evet. Bu da siliftar. Annelerimizin yaptığı işte. Bunlar biz de artık anne olduk, anneanne olduk. Öyle işte. Evet. Biraz da manzara alalım. İşte. İşte böyle. Akşam yağdı. Dediğim gibi bugün bak güneş geliyor. Yaylalardan aşağı güneş geliyor, güneş. At başına çemberi yakmasın seni güneş. Bu güneş pek yakmaz da arkadaşlar, birazcık ısıtır. Böyle işte. Evet. Görüyor musunuz? Sonbahar geldi. Çok güzel. Bak, görüyor musun? Yapraklar sarı sarı. İşte böyle. Gidelim bakalım şu karlı dağımıza. Akşam oraya kar yağdı arkadaşlar. Oraya video çekiyordum. Bakın görebilirseniz tepesinde birazcık vardı. Şimdi aşağılara, eteklerine doğru inmiş. Evet bak. Bakın arkadaşlar. Bakın şurası. Tam şurası. Evet. Şurası. Böyle işte. Dışarıda soğukta. Buz buz ayaklarım üşüdü. Giyineyim terliklerimi.
Evet arkadaşlar, bakın. Size fasulye tohumlarımı göstereyim. Bu bir çeşit. Bu bir çeşit. Bu birazcık karışık. Bundan az var bak. Bunun tohumunu artıracağım. Bu çok değerli bir fasulye. İşte bu hacıların fasulyesi. Kayınvalidem var Arsinli. Ben eşim Arsinli. Öyle. Bundan o zaman oraya 30 sene önce gittiğim zaman bunu hacıların fasulyesi derdiler. Şu renkler var ya, bunların hiçbirini beğenmezdiler. Sadece şu beyazından bunu yapıyordular. Öyle işte. Bak, bunları seçeceğim. Bunlar da böyle biraz karışık ayıracağım. Bu böyle bir tohum, iki tohum, üç tohum. Bu dört. Bunlar da benim yaptığım nohutlarım. Evet, bakın. Bu da bir çeşit. Arkadaşlar bunu Ayşe Kadın diyorlar ama bu Ayşe Kadın değil. Ben bunu çok severim. Bunu biz çok eskiden rahmetli annem sağken, yani gençliğimde bunu dikerdik biz. Bak bu farklı. Komşum akşam gösterdim ona da dedi ki Ayşe Kadınmış. Ayşe Kadın o değil aslında. Ayşe Kadın bu. Bak bak şu iki renkli fasulye görünüyor ya. Bunların ikisi aslında aynı değil. Bakın. Değil mi? Bak farklı duruyorlar ayırdığın zaman. Bu Ayşe Kadın herhalde. Bu çok güzel bir fasulye arkadaşlar. Böyle etli etli oluyor. Teli yok. Böyle içi dolgun. Çok kıtır kırınca böyle çatır çatır kırılıyor. Çok değerli bir fasulye bu. Evet bu. Ay, alamadım, döküldü. Birazcık daha buradan alayım ondan. Hangisi? Evet. Bu sanki daha bir şeye dönük. Evet. Diyemedim işte ya yavru ağzına mı dönük? Öteki daha bir beyazlı. Bu daha bir bak görüyor musunuz? Bu daha bir farklı. Bu değişik aslında tohumun bu. Bunu artıracağım. Bunu artırmam lazım. Ayrı dikeceğim onları. Bakacağım nasıl verecekler. Ondan sonra tekrar inşallah seçerim onları ölmezsek. Arkadaşlar öyle işte. Bakalım şimdi. Evet. Bu Değişik. Evet. Bu değişik bir fasulye. Bunlar da ondan. Bakın bunu da fark edeceksiniz ki bu da değişik. Aynen, ikisi aynı değil. Çok ince bakmak, çok dikkat etmek lazım arkadaşlar. Yoksa görünüşte ikisi de aynı dersiniz. Ayırt edemezsiniz. Ama bakın bu daha bir farklı. Evet. Bunun daha bir açık kahverengiye dönük. Bununki yavru ağzına dönük. Gördünüz mü? Böyle işte. Çayım da soğudu. Ay. Buyurun beraber içelim. Bunları da yemeklik ayırıyorum. İşte böyle. Bakın. Aslında bunun içine daha bir değişik şey tohumlar var. Bakalım şimdi. Evet, mesela şu. Bu da çok güzel bir tohum. Ben hepsini <laughs> bir seferde diktim arkadaşlar. Yani karışık. Biri olmazsa evde olur diye. Biz öyle yapardık yani. Büyüklerimizden öyle gördük. Biri olmazsa biri olur diyerekten 2-3 çeşidi atıyorduk bir ocağa. Aşağıda komşum var. Aile yenge. Böyle bunları getirdim oraya, topladım. Yani çıkmadan önce zulufunlanken getirdim oraya. Böyle işte oğlu oturmuş başına. Berat temizliyor. Hani şeylerini temizliyor. Zuluflarından çıkarıyor onlar işte. Bakın bu da değişik bir tohum. Bu da çok güzel. Öyle demiş ki anne bunlar ne kadar karışık fasulye böyle. Bunlar nasıl fasulye? Demiş ki kız bizim değiller demiş. Onlar Adile ablanın. Ya demiş bunlar ne kadar çok karışık fasulye. Öyle işte çok karışıktılar şu. Az önceki gösterdiklerimizi de hep bunun içinden aldım. Ama şimdi bu sene daha bir ayrı dikeceğim onlar. Dikmeye çalışacağım. Öyle işte. Bakın. Bunun mesela beyaz hepsi var. Siyahlısı var. Bak bu da böyle bir tohum. Bunu da bu tohumlar kervanına dahil edelim. Evet. Bu da bir çeşit. Kaç çeşit oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Bir de bu var bak. Bir de bu var. Bu var arkadaşlar bak. Evet. Bu da değişik. İşte. Bu da değişik bir tohum. Işık vuruyor. Pek alamıyorum ama. Evet. Bu da değişik. İşte size. Kaç tane oldu? İşte öyle. Bak. Bunun mesela içinden beyaz seçiyorum. Aslında ayrı ayrı diksen onları hani bu seçme sorunun olmaz ama ya bitmezse ocağı boş kalır yani. O yüzden biri bitmezse biri biter. Bizimkisi mantıklı da işte artık. Arkadaşlar güneşi gördüm ya kapıda. Hani dışarıya video çekince güneş geliyor. Şimdi biraz daha tarla kurur. Tarlaya gideceğim. Şimdilik bu kadar keselim yani. Sonra size yine video çekeceğim. Bana abone olmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Bak bana abone olursanız size böyle fasulye tohumları <laughs> göstereceğim. Size değişik değişik fasulyeler göstereceğim işte bak beyaz fasulye bu da. Aslında bunun da birkaç çeşidi var arkadaşlar. Bunun da birkaç çeşidi var. Bu beyaz fasulye şöyle sadece bir tane değil. Bunun da mesela şu bak şunlar daha bir şey. Aslında en rovaş mı derler ne derler en yani gözde satılan fasulye bu. Çok güzel bu. Şekersiz, telsiz beyaz şeker fasulyesi bu. Telsiz. Bir de tellisi var. Ben tellisini sevmiyorum. Bakın arkadaşlar işte bak bu bir çeşit. Bu da vardı ya. Buna katalım. Bak bu da başka. Evet bak. Görüyor musunuz? Mesela şunlar başka. Bir de şu çok şunlar var. İnceler var. Evet. Heh, bak bir de şu. Bak. Hafif eğri. Böyle işte arkadaşlar bunun sonu gelmez. Bunlar bitmez. Ben çayımı içeyim. Tarlaya gideyim. Hadi hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.